Çizgi diziler. Onlar birçoğumuzun çocukluğunu renklendiren mükemmel şeylerdir. Başlamadan önce çizgi dizi nedir ve nasıl yapılır? Çizgi dizi ya da çizgi filmler fark etmeksizin hepsinin temelinde animasyon yapmanın kuralı yatmaktadır. Ki bu da sayfa sayfa çizmek demektir. Ardından video oynatılır ve güzel bir çizgi dizi ortaya çıkar. Animasyona benzer bir şey daha vardır ki bu da stop motion'dır. Stop motion'da aynı şekilde atıyorum bir Lego figürünü bir fotoğraf çekiyorsun. Sonra başka bir konuma koyup yine çekiyorsun. Bir sürü konumlara koyup yine çektikten sonra oynatıyorsun ve sanki hareket ediyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Birkaç tane eskiden çalışmam var. Bulursam bir iki tanesini koyarım ya da bir tanesini koyarım. Eskilerden bayağı kalitesiz olabilirler o yüzden. Keyifli izlemeler. Şimdi size herkes tarafından kullanıldığı için çok klasikleşmiş bir soru soracağım. Ve muhtemelen aa bakın bundan çalmış falan diyeceksiniz ama olsun, yine de soruyorum. Çizgi filmi kimler izleyebilir? Herkes. Yani kısacası gördüklerini, duyduklarını idrak edip anlayabilecek her bir birey ya da her bir velet çocuk izleyebilir, fark etmez. Tabi yaşlarına göre olanları izleseler güzel olur. Kısacası demek istediğim beş yaşındaki bir çocuğun Rick and Morty, Family Guy ya da Simpsonlar gibi bir çizgi dizi izlemesi biraz e, şey olurdu. Nasıl desem ki? Böyle garip çünkü orada ona uygun olmayan şeyler var. Onların belirli bir yaş kısıtlaması var ve ona göre şey yapılması gerek. Tabi biz buna uyduk mu? Tabii ki hayır. Onu bunu bırakın da size en sevdiğim çizgi dizileri hadi bir sayayım. Sırasıyla Rick and Morty, Akıncı ve Family Guy diyebiliriz. Yani ikisi yerli yapım değil ama biri yerli yapım ve çok güzel bir çizgi dizi. Başrolünü Harun Can'ın seslendirdiği Akıncı karakteriyle güzel bir renk katıyorlar çizgi diziye. Ben çok seviyorum. Sizlere tavsiye ediyorum. Bayağı güzel. Savaşırken dalgasını da geçiyor Harun abimiz. Onun dışında Rick and Morty ve Family Guy'da çocuklara uygun olmasa da yine de izlerken eğlendiğim çizgi dizilerden bazıları. Yine de herkes yaşına göre olan çizgi dizileri izlerse dünya çok daha güzel bir yer olurdu.